O mesaj sisteminde genelde üyeler mi?
Şimdi bizim iki yüz seksene yakın kayıtlı üyemiz var derneğimizde.
Üyeleriniz mi?
Bunun dışında binin üzerinde toplamda e, telefon numarasında bize gelip numarasını bırakan herkese bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyoruz.
Hepsine mesajlarınız gelsin diyen herkese.
E, onun dışında yine e, sanal platformda da e, Facebook üzerinden e, faaliyetlerimiz hakkında duyurularda bulunuyoruz. Etkinlik olarak onu iletiyoruz.
Yani sizin faaliyetlerinizi izlemek isteyen insanlar e,
Ya isteyenler bir şekilde
Evet.
daha ziyade e, Face sayfanızda şeylerinizi takip
ulaşıyorlar. Evet.
Aynen. Takip edebilirler.
edebilirler o zaman anladığımız kadarıyla.
Aynen. Bu konuda ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Hani e, ilgi alaka hakkında dediniz ya.
Tabii ki.
Şimdi bakın iki yüz seksene yakın üyemiz var. Bin üzerinde insan S M S gönderiyoruz. Bunun dışında hepimizin kontak halinde belki binlerce insan var. Bir şekilde burada bir faaliyet olduğunu biliyorlar.
Evet.
Fakat buna rağmen hani bu sırf bizim sorunumuz değil. Birçok dernekçi arkadaşımızla da konuşuyoruz. Hem iş adamları derneklerinde hem bir takım kültürel derneklerde.
Hı hı.
Türkiye'de insanlar bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde apolitize oldular. Apolitizasyonu yani politikadan uzaklaştırıldılar, ilgisizleştirildiler ve tamamen bireysel bir hayat yaşamaya dönük bir ortam oluşturuldu. Bugün sanal ortamın bu kadar yaygınlaşması, cep telefonları, televizyonlar ve bir takım yine kişiyi kendine dönük yaşamaya sevk edecek e, motivasyon kaynaklarından dolayı insanlar artık evlerinin dışarı çıkmayı çok e, benimsemiyorlar.
Hı hı.
Bir şekilde televizyon kanalının üzerine zepleyerek bir yerlere bakmaya çalışıyor. Hani yapmış olduğumuz faaliyetlere baktığımızda Türkiye'de alana çok uzman insanlar biz çağırıp konferanslar verdiriyoruz, paneller verdiriyoruz. Fakat ilgi alakaya baktığımızda hani bu kadar şamata bu sonucu mu doğurması gerekir dediğinizde hakikaten sonuçlar çok iç açıcı değil. Yani bu bizi biraz karamsarlığa götürüyor açıkçası.
Evet. E, aklınıza geldiği zaman onlardan aslında birkaç tane ben sizden örnek alayım. Mesela hangi konularda bugüne kadar seminerler verdiniz, kimler geldi anlamında. E, onun haricinde e, Saadet Hanım'la devam edelim. O e, dönüşte ondan birkaç örnek verebilirim isterseniz.
Tamam.
E, ileri dönük e, ne tür faaliyetler düşünüyorsunuz Saadet Hanım?
İleri dönük faaliyetler, e, resim kursu açmayı düşünüyoruz arkadaşlara.
Hı hı.
El sanatları kursları derneğimizde. Yani arkadaşların ilgisini çeken. Zaten şu andaki faaliyetlerimiz de devam ediyor. E, bu kadar.
Şu an için aklınızda olanlar bunlar.
Ha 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 bu bu aklımızda olan bu kadar.
Pekala insanlar istedikleri zaman size üye olmadan e, rahatlıkla gelebilirler mi?
Gelebilirler ya, hiç hiç sakıncası yok.
Yani üye olma zorunluluğu var mı?
Ee, hayır hayır.
İşte o biraz evvel saydığınız faaliyetlere katılmak için.
Bize gelmeleri için üye olma zorunluluğu hayır hayır. Ha, dediğimiz gibi herkese açık. Ee, isteyen geliyor her zaman. Bazıları hiç üye değiller, Türk Ocaklı, yakından uzaktan alakası yok. Diyorlar ki konferanslarınızdan, sohbetlerimizden veya toplantılarınızdan haberimiz olursa katılırız. Katılıyorlar. Maddi manevi destek veriyorlar bize. O da var.
E, Nur Bey, Türk Ocağı'nın siyasi bir tarafı var mı?
Yani.
Yani ocak e, kelimesiyle karıştırma gibi bir şeyler.
Ya şöyle şimdi Türkiye'de çok yaygın bir kurum var. Ülkü Ocakları.
Hı hı.
Genellikle bizim camiada Ülkü Ocakları, Türk Ocakları'nın farkı bilinir. Fakat halkın geneline baktığımızda bunlar karıştırılabiliyor. Ülkü Ocakları bin dokuz yüz altmışlarda kurulmuş, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir yan kuruluşu olarak, ağırlıklı bir gençlik örgütlenmesi olarak kurulmuş bir e, yapıdır. E, Hedeflerimiz paraleldir o anlamda bakacak olursak. Onlar yine Türk milli kültürünün yaşatılması, gençlere aktarılmasını hedeflerler. Türk Ocakları girişte de bahsettiğim gibi çok daha eski bir kurum. Yani bin dokuz yüz on ikide kurulmuş olduğu için yapılarımız farklı ve siyasi anlamda da hani biz her parti açığız.
on iki.
Yeter ki temel noktalarda ayrışmamız olmasın. Yani bu ülkenin milli bütünlüğü, Türk kültürünün genç nesillere aktarılmasına dönük olarak bir hedef birliği olan herkesle biz işbirliği yapmaya açığız. Onlarla her türlü paylaşıma açığız. Bu anlamda biz siyasi bir kurum değiliz. Biz her siyasi partiye eleştiri de getiririz. Uygun gördüğümüz hareketler olsa destekte, alkışla tutarız. Yani bunun için e, kriterlerimiz bizim zaten tüzüğümüze belirtilmiştir.
Yani her partiye aynı mesafedesiniz ve artı e,
Evet, aynı mesela. Ha, tabii ki bütün üyelerimizin kendi siyasi tercihleri var. Ben kendi şahsi tercihimi Milliyetçi Hareket Partisi'nde kullandım.
tabii ki o, o, tabii ki canım, o normal.
Orada siyaset yapıyorum şu anda ama ben hiçbir üye arkadaşıma sen şurada sen burada ol demedim denmez de zaten. Herkes birer bireydir. Bu bireyler olarak kendini nerede hangi yelpaze uygun görüyorlarsa orada siyaset yaparlar.
Yani şu ana kadar olan faaliyetlerinize her yerde, her fikirdeki insan rahatlıkla katılabildi herhalde.
Var tabii.
Katılırlar.
Aynen.
Zaten de var galiba değil mi o anlamda?
Yani üyelerin içerisinde AK Partili olanlar da var. Cumhuriyet Halk Partisi olanlar da var.
Yani mevcut bütün partilerdeki, Türkiye'de kurulmuş olan bütün partilerdeki insanlar faaliyetlerinize rahatlıkla katılıyorlar.
Var. Var. Katılabilirler kesinlikle.
Ee, e, pekala Nur Bey, bu Türk Ocakları S T K'lar içinde konumlandırmak gerekirse e, ne diyebiliriz o konuda?
Şimdi S T K'larda şöyle bir sıkıntı var. E, Milli kökenli bizden olan S T K'lar var. Bir de Batı'nın özellikle böl parçala yönet taktiğiyle bu Arap baharlarını, portakal devrimlerini yapmak üzere yönlendirdiği vakıflar ve S T K'lar var. Biz kendimizi ve çevremizdeki bazı S T K'ları milli dernekler, milli kuruluşlar olarak görüyoruz. Ve bu anlamda da bizim yapmış olduğumuz tüm faaliyetlerde e, milletimizin menfaatleri, devletimizin menfaatleri ön plana tutuluyor. Bizim hiçbir şekilde dışarıdan sağlanmış bir fonumuz yoktur. Tüm hem genel merkez bazında hem Denizli bazında giderlerimiz üyelerin yapmış oldukları e, katılımlar, katkılar, bağışlarla tedarik edilmektedir. Herhangi bir Soros fonundan, Alman vakıflarından ya da İngiliz vakıflarından gelen bir kuruş paramız yoktur. Bunun altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bunlar çünkü S T K deyince hepsi aynı çuvala konuyor bunların. Burada bir ayrışma yapması gerekmektedir.
Evet. Ee, Saadet Hanım, son dakikalarımıza girdik. Ee, son cümle olarak söyleyebileceğiniz şeyler varsa onu sizden alabilirim. Ee, Nur Bey, size tekrardan döneceğim son cümleleriniz için.
Hı hı.
Ee, eğer toparlayacak olursak e, neler söyleyebiliriz?
Ee, son cümle olarak Türk Ocakları kuruluşundan bu yana hanımların da bu derneğe katılmasına çok e, özen göstermiştir. Özellikle Mehmet Akif Ersoy bu konuda çok titiz davranmıştır.
Hı hı.
Hatta ilk e, Türk kadınına seçme, seçilme hakkını e, Süreyya Hulusi adlı hanım bin dokuz yüz yirmi altıda Trabzon Türk Ocağı'nda dile getirmiştir. İlk kez oradan duyulmuştur Türk kadının seçme ve seçilme hakkı. Yani Türk Ocağı deyince e, Biraz farklıyız diğer S T K'lardan diye düşünüyorum.
Evet, güzel. Ee, çok teşekkürler Saadet Hanım.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, Nur Bey, sizin son cümleleriniz varsa onları alayım.
Ben bir yanlış algıyı da burada fırsat vermişken düzeltmek istiyorum. Türkiye'de kuruluşundan bugüne kadar ki dönemde Türk milliyetçilerinin milli kimlik anlayışı hiçbir zaman kan bağına, soy bağına, ırk birliğine dayanmamıştır. Bize biz milliyetçiyiz, Türk milliyetçisi dediğimizde bazen derler ki ırkçı mısınız? Böyle bir şey yok. Yani ben kendim Makedonya göçmeniyim, ailem Makedonya göçmeni. Etrafımızda birçok insan kendi başka başka bir yerlerden gelip buraya toplanmış arkadaşlarımız. Bizim milli kimlik anlayışımız tamamıyla tarihten, kültürden, dinden gelen bir ortak yaşamı temsil eden ve ortak hedef birliğine dayalı bir milli kimlik algımız var. Zaten tarih boyunca da Türk kelimesinin de kökeni buna dayanmaktadır. Türk kelimesi hiçbir dönemde tarihte kan bağı ifadesi olarak kullanılmıştır. Türk kelimesi Türk töresine bağlı olduğunu ifade eden tüm topluluklar için kullanılmış ortak addır. Bu açıdan bakacak olursak Çerkez Türktür, Çeçen Türktür, Kazak Türktür, Kırgız Türktür, Oğuz Türktür, Kürt de Türktür, Anadolu Türk'ü de Türktür. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim. Ee, güzel bir açıklama oldu. Hatta sizinle misafirliğe geldiğimde orada da Çerkez bir bayan vardı. O dedikleriniz tamamen doğru.
Yanımızda.
Evet, e, o anlamda e, Nihal Hanım'ın da kulağını çınlatmış olalım.
Evet.
E, Nur Bey, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Biz çok teşekkür ederiz böyle fırsat vermiş olduğunuz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Çalışmanıza başarılar diliyoruz.
E, aynı şekilde Saadet Hanım, size de çok teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, bundan sonraki çalışmalarınızda ve faaliyetlerinizde e, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrar inşallah görüşürüz ileriki
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
dönemde.
Sizleri de faaliyetlerimizi bekliyoruz inşallah.
Ee, inşallah, inşallah efendim. Ee, sevgili izleyiciler, e, bugün de süremizin sonuna kaldık. E, haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. E, güzel bir müzikle sizlere veda ediyoruz. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Adım gelir ta ezelden, çınar kestanesi boldan, düşer tarih bin beş yüz seksen. Çağaç namlı derler buldan, Güroğlu Kuta Hıdır Ağa, Güroğlu Kuta Hıdır Ağa. Oğuz kardeşin yurt eyler, Kayı Salur Avşar beyler, Yazır bayat Çakırlardan, Haylamaz'dan, Hatıplardan, düz alanda alaca oğlum, düz alanda alaca oğlum. Ey hey, ey hey, Hey, hey. Osman Gazi gömleğin, Barbaros çakşırın, Bayezid kızı duvağın, buldan derler. Osman Gazi gömleğin, Barbaros çakşırın, Bayezid kızı duvağın, buldan derler. Ol yarenler, alperenler, selam derler, buldan derler. Ol yarenler, alperenler, selam derler, buldan derler. Seyir tepen, toprak çıkışın, ne muhteşem göce aşın, kestane dersin derler, derbentleresin derler. Bağrı yanık türkün söyler, bağrı yanık türkün söyler. Hey hey, hey hey, hey hey. Huri mekan bağların, yeşil İrem dağların, bürümcük bezilerin buldan derler. Huri mekan bağların, yeşil İrem dağların, bürümcük bezilerin buldan derler. Ol yarenler, alperenler, selam derler, buldan derler. Ol yarenler, alperenler, selam derler, buldan derler. Buldan derler, buldan derler.